Arkadaşlar. Az önce gördüğüm kirpinin iki katı büyüklüğünde bir kirpi gördüm. Ee, kendini hareketsiz kıldı. Ağacın dibinde göl- gölgeye de saklandı. Hem hareketsiz kıldı hem gölgeye saklandı. Bu kirpi diğerinin iki katı büyüklüğünde. Ee, benim oğlum fark ettiğim fark ettiği anda hareket edecek. Fakat bir ayağı topallıyor gibi geldi bana. Kirpi daha büyük. Ee, hatta hamile gibi de göründü gözüme. Evet. Evet. Diğeri yavru olsa gerek. Bu daha büyük. Kafam kadar var arkadaşlar. Ve daha tecrübeli. Ee, diğerine göre görüyorsunuz arkadaşlar. Nabzını daha e, bir sabit tutuyor. Ben girdikçe e, dikkat edin. Efendime söyleyeyim, e, dikenlerini dikleştirdi. E, diğeri yavruydu galiba, acemiydi. Bu nabzı oldukça şey, bu tür durumlara alışkın görünüyor. Hareket etmesini istiyorum. Çünkü e, topallıyordu. E, galiba arka ayağında bir sarkma var. Ee, şöyle yukarıdan bakayım, bu bana tiken ama başka hayvanlara bir, evet, parazitlere yuva. Evet, görüyorum bir örümceğimiz var üstünde. Siz pek gör, evet, kafanın ensenin üstünde e, değişik parazit hayvanlar görüyorum. Hareket etmesini istiyorum. Ben onu fark etmemiş gibi gitmiş yapacağım. O da benim gittiğimi düşünerek hareket edecektir. Evet. Işığımı da kestim. Bakayım harekete geçecek mi? O bizi görmeden ben şöyle uzaklaşayım. Ağacın gölgesinden çık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok obez. E, gitmeni istiyorum. Hadi git. Hareket et. Git. Hayır hayır yumulma. Git git. Hadi oğlum git. La git. La bir şey yapmayacağım, git. Eşşoğlu eşek, seni seyredeceğim, git. Heh. Bak bir korum yuvarlanırsın, git git. Kam kam. Go go. Allah Allah ya, inatlaştı da gitmiyor. Ya ayağının biri sarkıyor o harekete göre veya benim gibi çok yemiş obez bir şey gidemiyor.